Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Chapter 2'ye arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine Extreme modundayız. Biliyorsunuz ki Extreme modda arkadaşlar ana kapıdan kaçtık. Bugün de hatta helikopterle kaçtık. Şimdi de ana kapıdan kaçışı yapacağız. Hemen play diyelim. Bugün iki video geliyor bu arada, bilginiz olsun. Extreme'de ayarımız. Bugün de arkadaşlar ana kapı kaçışını yapacağız. Extreme modda. Hadi bakalım, hayırlısı. Şimdi ana kapı kaçışı sanırsam bu oyundaki en kolay kaçış diyebiliriz. Ama helikopter en zoruydu ama helikopter kaçış bot kaçışından daha erken bitti bu arada, onu da söyleyeyim. Bir dakika ya, parlaklığım full, tamam. <clears throat> Şimdi odadan çıkıyoruz. Her zamanki yaptığımız şey. Dede ve nineyi buraya çekmek. Şurada saklanalım. Şimdi bize special key lazım arkadaşlar. Granny gelmeyecek. Bu çocuk da tam yemek isteyecek vakti buldu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çocuk resmen kurtardı Granny'yi. Burada tamam, padlock key, padlock key bulduk. Oynamak istemiyorum Granny. Tamam, silahı yine bulduk. O bu oyunda en sevdiğim şey silah olması arkadaşlar. Çünkü silah bu oyunda bayağı önemli. Şimdi bu oraya geldi. Buradan vurma. Buraya gel, buraya. Oğlum, bu ne yapıyor? Neyse, atladık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hayır dede, hayır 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 dede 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 dede. Dede senden sıkıldım artık dede ya. Dede dede yeter artık ya. Keşke ilk önce dedeyi hesaba katsaydım. Resmen dede intikam aldı benden arkadaşlar. Gördünüz mü? Granny'yi vurduk ama dede geldi bizden intikamını aldı. E-sporcu dede. Neyse. Yeter lan artık buraya. Bu taktiği var ya. Resmen 2 senedir yapıyorum. Hatta 5-4 sene olacak. Yani şöyle duralım. Geliyor. O ikisi birlikte geliyor. Tamam. <clears throat> Şimdi ya şurada döşeme sesi var abi ya.
Geliyor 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 geliyor. Şimdi biz dedenin intikamımızı alacağız. Ya öf. Ver şu anahtarı dede. Ver silahı, tamam. Granny. Şöyle geçelim. İyi geceler. Dede. Dede. Dans etmeye gidiyor ama dönüyor. Lan! Ya oğlum. Arkadaşlar sanırsam ikisi de sporcu olmuş. Ya kanka beni sal ya. Ya abi ya. Gene öldük ya. Ya böyle bir şey var mı abicim, böyle bir şey var mı? Gene öldüm ya. Çocuk yemek getirmeyecekler sana çünkü burada bir şeyler oldu. Dedenin anahtarını alıyoruz, direkt açıyoruz orayı. <coughs> Elhamdülillah arkadaşlar, hep beraber. Şimdi. Tamamdır. Şimdi orayı açtık arkadaşlar. Şurayı da açalım. Tamam, levyeyi de bulduk. Allah. Burada. Lan ne yapıyorsun? Hayır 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 hayır. Telefon kendi kendine <coughs> bir şeyler yapıyor. <coughs> Oğlum ben niye bu kadar öksürdüm ya? Gel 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 gel. Dede sen de gel. Dede acele et. Bu niye düşmüyor ya?
<coughs> Neyse gelmedi. Geliyor. Ve beni gördü. Allah. Şimdi arkadaşlar elektriği kesebiliriz şu an. Tabii bu eleman giderse.
I see
Git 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 git, hızlı git. Lan. Tamamdır arkadaşlar. Evet. İlk işimizi yaptık.
you want to play hide and seek.
Granny gel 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 gel. Şuradan gel, şuradan şuradan oğlum. Ya. Şimdi iniyoruz arkadaşlar botun oraya. Belki orada special key olabilir. Tamam aldık. Nerede bu? Ya oğlum. Hayır hayır hayır. Şöyle at. Atamadım, bir dakika. Neyse attık onu biz. Geliyor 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 geliyor. Dede hadi. Silah buraya at. Al şu special key. Açıl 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 açıl. Tamam, buraya artık istediğimiz gibi gidebiliriz. Şimdi mikrodalganın içine bakacağım. Gel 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 gel. Tamamdır, dedeyi de öldürdük. Nineyi de. Mikrodalgada. Ha, wrench var. Tamam, bunu da alalım. Lazım arkadaşlar. Şurayı çevirmek için. Çevir şurayı. Tamam, ikinci işi de yaptık. Kilitleri açmaya devam edelim.
Bunlar gelsin buraya. Ha, geldi. Ver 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 ver. Stun gun'ımı ver. Ver. Lan ölmedi. Heh, öldü şimdi. Aldık. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken iş şunu atmak. Tamam. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey ne biliyor musunuz? Şuradan yukarı çıkmak da bir dakika, Granny geliyor. Oğlum bunlar horon tepiyorlar. Oha. Dede gelecek misin, polis mi çağırayım? Gelmedi. Kendi bilir. Çık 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 çık. <sighs> Tamam, şimdi şuraya geldik, tamam mı? Şunu da alıyoruz. Oyun bitiyor. Ha, bir de bunun Extreme ve Nightmare versiyonu var. Alo Granny, kör müsün? Çok iyi duyuyor ama kör. Ayağa kalkar mısın? Kalk. Şimdi ya dede. Dede gelmedi. Ya dede ya dede yeter artık ya. <clears throat> Gene öldüm. Maalesef. Oğlum gün 4 ya. Of. Ya dede bir salsaydım bari kapı kolunu taksaydım. <clears throat> Neyse ikisini şimdi buraya çekeceğim. Şu an bence işimiz bir tık daha kolaylaştı.
Şuraya geldiler. Şimdi. Tak tak tak. Hızlıca şimdi. Koş koş koş. Oğlum ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor. Neyse. Gel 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 gel. Dede nereden geldiğini belli et, öyle gel bari. Neyse. Bunu şu an almayacağım. Çabuk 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 çabuk. Şimdi gelecek arkadaşlar. Biz de o sırada onu bayıltacağız. Sonra Padlock'ı alıp kilidi açacağız. Nerede nerede ha? Hayır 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 hayır. Granny. Ay Grandpa. Grandpa çabuk gel. Tamam, sadece bu. Burayı kaldırmak kaldı. Onun da aleti hemen şu yukarıda. Bunu böyle at. Granny neredesin? Belli değil. Dede. Tamam, öldürdüm. Nerede? Tamamdır. Evet arkadaşlar. Ya oradan da atlayınca ayağın kırılmaz herhalde ya. Şimdi. Çevir şurayı. Bitti. Oyun bitti.
Bu kadar. İşte bu kadar. Oyun bitti. Oyun bitti. Evet arkadaşlar, bu şekilde oyunumuzu bitirmiş olalım. Ne oldu lan? Kaçtım sizden. Evet, bir de bunun biz Extreme ve Nightmare modu da var. Neyse, deneyeceğiz onda sonraki videoda. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Granny Chapter 2'nun Extreme modda son kaçışını da yaptık. Bir de Nightmare'la da yaptık mı? İş tamamdır arkadaşlar. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.